Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere on ikinci sınıf konusu olan A T P'nin yapısı, özellikleri, bunlardan bahsedeceğim. A T P canlılar tarafından yapılan biliyorsunuz her çeşit iş enerji gerektirir. Mesela odanızı toplarken, bir derginin sayfalarını çevirirken veya bu satırları okurken enerji kullanırsınız. Hareket etmek, nefes almak, konuşmak, düşünmek ve hatta rüya görmek için bile enerji gerekir. Hücre canlılığını devam ettirebilmek için sürekli bir biçimde, sürekli bir biçimde enerjiye ihtiyaç duyar. Büyüme, çoğalma, hareket etme, gerekli maddelerin sentezlenmesi ve çevreyle madde alışverişi gibi hücrede gerçekleşen bütün yaşamsal faaliyetlerde enerji kullanılır. Enerji, iş yapabilme ya da bir değişikliğe neden olma, olabilme yeteneği olarak tanımlanır. Enerji, duran bir nesneyi harekete geçirebilir veya bir molekülün yapısını değiştirebilir. Işık enerjisi, elektrik enerjisi, potansiyel ve kinetik enerji gibi çeşitli enerji şekilleri vardır. Enerji yok edilemez ve yoktan var edilemez. Ancak farklı bir biçime dönüştürülebilir, depolanabilir ve aktarılabilir. Enerji yeryüzünde bol miktarda bulunmakla birlikte önemli olan enerjiyi kullanabilir biçimde elde etmektedir. Yeryüzünde yaşam canlıların enerjiyi bir biçimden diğerine dönüştürebilme yeteneği sayesinde devam eder. Enerji yapan canlılar güneşin ışık enerjisini hücrenin kullanabileceği enerji biçimi olan kimyasal enerjiye dönüştürür. Kimyasal enerji fotosentezle üretilen organik moleküllerdeki kimyasal bağlarda depolanır. Yenilenen besinler doğrudan ya da dolaylı olarak bu organik moleküllerden üretilmiştir. Bu organik molekülleri biliyorsunuz arkadaşlar, besinler yani karbonhidrat, protein, yağ. Besinlerde depolanmış olan kimyasal enerji vücuttaki hücrelerde açığa çıkarılır. Kimyasal enerji hareket ederken kaslarda kinetik enerjiye dönüştürülür. Düşünürken sinir hücrelerimizde elektrik enerjisine dönüştürülür. Bunun yanı sıra ateş böceği gibi bazı canlılar kimyasal enerjiyi ışık enerjisine de dönüştürebilir.
Evet, canlılar gereken enerjiyi dedik ki besinlerden karşılar. Yani biz besinlerden karşılıyoruz. Besinleri oluşturan organik moleküller bir dizi kimyasal tepkime ile yıkılarak enerji açığa çıkartılır. Bu organik besinlerdeki enerjinin yıkılması solunum olayı. Hücrede gerçekleşen kimyasal tepkimelerin hepsine birden ne adı veriliyordu? Metabolizma. dokuzuncu sınıfta bunu görmüştük. Metabolizma yapım ve yıkım reaksiyonlarının hepsine denir. Yani tamamından oluşur. Basit moleküllerden karmaşık yapılı moleküllerin sentezlendiği reaksiyonlara yapım reaksiyonları, kısaca anabolizma. Bunun başka isimleri de var arkadaşlar. Mesela asimilasyon, mesela özümleme. Bunlar da yine yapım reaksiyonları denir. Mesela amino asitlerden proteinlerin sentezlenmesi, daha önceki konumuzda görmüştük, bir yapım reaksiyonudur. Karmaşık moleküllerin, yani kompleks moleküllerin daha basit moleküllere parçalandığı reaksiyonlara ise yıkım reaksiyonu, yani katabolizma denir. Örneğin glikojenin glikoza ya da glikozun su ve karbondioksite parçalanması yıkım reaksiyonudur. Ben şöyle şurada küçücük toparlayacağım. Metabolizma dedik. Metabolizma, anabolizma artı katabolizma olayı. Yani vücudumuzda ya da canlı hücrelerde meydana gelen bütün e, hayatsal olayların hepsine birden metabolizma denir. Anabolizma yapım olaylarına deniliyor. Katabolizma da yıkım olaylarına deniliyor. Mesela anabolizma katabolizmadan büyük olduğu zaman büyüme dediğimiz olay gerçekleşir. Çocukluk döneminde yapım olayları, yani anabolizma katabolizmadan büyüktür. Eşit olduğu zaman dengede kalır veya yapım olayları yıkım olaylarından küçük olduğu zaman ise yaşlılık dönemi diyoruz buna. Yıkımlar başlar vücutta. Yapımdan çok yıkım olayları olur. Evet, hücrede iş yapabilmek için kullanılan enerjiye serbest enerji denir. Hücrede gerçekleşen kimyasal tepkimeler serbest enerji değişimine göre iki gruba ayrılır. Enerji açığa çıkaran, bakın burası önemli, enerji açığa çıkaran reaksiyonlara egzergonik reaksiyon, Bunun aksine eğer bir reaksiyonun gerçekleşmesi için enerji gerekiyorsa buna ise endergonik reaksiyon adı verilir. Yıkım reaksiyonları egzergonik, yapım reaksiyonları ise endergoniktir. Yani ne demek? Yapım reaksiyonları için enerji gerekir. Yıkım reaksiyonları sonucunda da enerji oluşur. Örneğin şekerin solunumla hücrede yıkılarak enerjinin açığa çıkarılması, az önce de söylemiştik, solunum olayı egzergonik bir reaksiyondur. Fotosentez ise organik moleküllerde moleküllerin sentezlendiği reaksiyon olduğuna göre endergoniktir diyebiliriz. Evet, burada endergonik ve egzergonik reaksiyonların A T P üretiminin ve tüketiminin nasıl gerçekleştiğini görüyorsunuz. A T P'ye bir fosfat bağlanarak A T P sentezlenmesi olayına egzergonik deniliyor. Çünkü burada enerji A T P. Canlıların kullandığı enerjinin adı A T P'dir. Artık biz ona enerji demeyeceğiz de bundan sonra A T P adını kullanacağız daha çok. Endergonik reaksiyonlar ise enerji alan ya da ısı alan tepkime demektir. Isıyı nereden alıyor ya da enerjiyi A T P'yi kullanarak alıyor. Ve bu şekilde A T P A D P'ye dönüşmüş oluyor. Hücre endergonik reaksiyonlar için, yani enerji gerektiren reaksiyonlar için gerekli olan enerjiyi egzergonik reaksiyonlardan sağlar. Ancak egzergonik reaksiyonlarla açığa çıkan enerji hücrede doğrudan kullanılamaz. Bu enerji adenozin trifosfat yani A T P molekülünün içerisinde depolanır. A T P enerjiyi depolayabilen ve aktarabilen bir moleküldür, organik bir moleküldür. Hücrede enerji gerektiren bütün faaliyetlerde A T P enerjisi kullanılır. A T P evrensel bir enerjidir. Burada görüyorsunuz. Tek hücrelilerden karmaşık yapılı organizmalara kadar bütün canlılar temel enerji kaynağı olarak A T P'yi kullanır. Her hücrede kendi A T P'sini kendi sentezler ve kullanır. Arkadaşlar, A T P canlıların kullandığı enerjinin adıdır. Aslında bütün canlı hücreler, yani bakterilerden insana kadar bitkiler, hayvanlar, mantarlar, bütün canlılar organik besindeki kimyasal bağ enerjisini A T P'ye dönüştürerek A T P enerjisi kullanır. Besinleri oluşturan organik moleküllerde depolanan kimyasal enerjinin miktarı çok yüksektir. Hatta biliyorsunuz yağlar, Proteinlerden daha fazla. Proteinler de karbonhidratlardan daha fazla enerji barındırır. Yani protein, yağ ve karbonhidratlardan eşit miktarda alacak olursak en çok enerjiyi yağ, daha sonra protein, daha sonra karbonhidrat verir. Bunu da yine dokuzuncu sınıfta görmüştük. A T P molekülünün şöyle bir yapısına bakacak olursak ki bu çok önemli. Bir adenin bazından, adenin bazını nükleik asitleri işlerken de söylemiştik. Adenin bazı bir pürin bazıydı arkadaşlar. Pürin ne demek? Çift halkalı bir baz. Şurada görüyorsunuz iki tane halkası var. Organik azotlu bir baz arkadaşlar. A T P'nin dışında D N A'nın da yapısında bulunur. R N A'nın da yapısında bulunur. N A D, F A D, hatta N A D P. Bunlar da solunum ve fotosentezde kullanılan koenzimler. Bunların da yapısında yine adenin bazı bulunur. Adenin bu anlamda çok önemli bir baz. beş karbonlu riboz şekerini görüyorsunuz şurada. Riboz şekeri aynı zamanda R N A'ların da yapısında bulunuyordu. beş karbonlu pentoz şeker diyorduk. Pentoz, pentadan gelir. Penta da yine beş demektir pentoz şekeri. Ve üç tane fosforik asit, fosfat grubu. Kısaca fosfat desek de bunlar H üç P O dört diye yazdığımız fosforik asittir. üç tane fosfat grubunun arasında şuralarda arkadaşlar yüksek enerjili fosfat bağları var. Yani A T P hem organik hem inorganik moleküllerden oluşan bir yapı, bir enerji çeşidi. A T P'nin enerjiyi depolama, aktarma yeteneği yapısal özelliklerinden kaynaklanmaktadır. A T P'nin yapısında bir adenin bazı, beş karbonlu şeker, riboz şekeri ve birbirine bağlı üç tane fosfat grubundan oluşur. Kimyasal enerji A T P'nin fosfat bağları arasındaki bağlarda depolanmıştır. A T P su ile tepkimeye girdiğinde fosfat grupları arasındaki bağ çözünür. Yani buna hidroliz diyoruz su ile tepkimeye girdiği için. Ve büyük miktarda enerji açığa çıkar. Yaklaşık yedi bin üç yüz kalorilik bir enerji. Bu nedenle A T P'deki fosfat bağları yüksek enerjili bağlar olarak da adlandırılır. A T P'nin fosfat bağlarının en önemli özelliği çok kırılgan olmalarıdır. Yani çok kolay kırılıyor bu bağlar. Her biri negatif yüklü olan fosfat grupları birbirine çok yakın konumda bulunmaktadır. Biliyorsunuz ki aynı yüklü İşaretli yükler, yani her ikisi de negatif olduğu için bunlar birbirlerini iter ve zincirin sonunda yer alan fosfat grubu kolayca kopar ve başka bir moleküle aktarılır. A T P'den bir fosfat grubu ayrıldığında adenozin difosfat oluşur ve enerji açığa çıkar. A T P'den bir fosfat grubu ayrıldığında ise adenozin monofosfat yani A M P oluşur. Bu sırada da yine enerji açığa çıkar ama bu enerji daha önceki enerjiden daha azdır. Evet, şurada da tepkimesel olarak görüyorsunuz. A T P su ile tepkimeye girmiş, A D P artı fosfat, inorganik fosfat oluşmuş ve enerji açığa çıkmış. İkincide A T P'deki diğer A T fosfat grubu yine su ile birbirinden koparak A M P oluşmuş, enerji açığa çıkmış. Ama birincide ortaya çıkan enerji ikinciye göre daha fazla. A T P bir deney tüpü içerisinde hidroliz edilirse açığa çıkan enerjinin tamamı ısı enerjisine dönüşür. Hücre içerisinde ise bu durum biraz daha farklı. A T P'den koparılan yüksek enerjili fosfat grubu spesifik enzimler yardımıyla hücredeki başka bir moleküle aktarılır ve böylece fosfat grubunun enerjisi de bu moleküle geçmiş olur. Yani A T P'den koparılan fosfatın enerjisi başka bir moleküle aktarılıyor. Mesela bir enzimatik reaksiyonda kullanılıyor. A T P'den fosfat grubu alarak enerjisi artan molekül ise endergonik reaksiyona katılabilir. A T P çok kısa bir süre içerisinde kullanılarak A D P'ye dönüşür. A D P'ye fosfat grubu eklenmesiyle yeniden A T P oluşturulabilir. A D P'den A T P sentezi özgül enzimler tarafından katalizlenir. Yani bu enzimleri de bilmemiz gerekiyor. Mesela A T P sentaz enzimi. A T P sentaz enzimi A T P'nin sentezlenmesi sırasında kullanılır. Sentezinde. A T P az enzimi ise A T P'nin yıkımı sırasında kullanılır. A T P hücrede depolanmaz. Bu çok önemli. Depolanmadığı için sürekli üretilip sürekli tüketilmesi gerekir. Hücre aralıksız bir biçimde enerjiye ihtiyaç duyduğu için A T P'nin de sürekli yenilenmesi gerekir. A T P molekülünü kullanıma hazır bir şarjlı pile benzetebiliriz. A T P'den bir fosfat grubu ayrıldığında molekülde depolanmış olan enerji azalır. A D P'ye bir fosfat grubu eklenerek A T P sentezlendiğinde ise pil tekrar şarj edilmiş, yani pile enerji yüklenmiş olur. Evet arkadaşlar, burada A D P'nin A T P'ye dönüşümünü görüyoruz. Şurada gördüğünüz riboz şekeri, adenin bazı ve iki tane de fosfat grubu var. Buraya bir fosfat eklenerek A T P sentezlenmiş ve su oluşmuş. Bu olaya fosforilasyon denir. Fosforilasyon A T P sentezlenmesi demek. Tam tersi ise, yani şu tarafa doğru A T P'den bir fosfat kopartılarak A D P sentezlenmesine ise defosforilasyon denir. Defosforilasyon ve defosforilasyon olayları hücrede sürekli olarak gerçekleşir. Bir organik moleküle fosfat grubu bağlanmasıyla fosforilasyon denir dedik, az önce de söyledik. Hücrede A T P sentezi fosforilasyon reaksiyonlarıyla gerçekleşir. A T P sentezinde kullanılan enerjinin kaynağına göre dört çeşit fosforilasyon vardır. Substrat düzeyinde fosforilasyon, oksidatif fosforilasyon, fotofosforilasyon ve kemosentetik fosforilasyon diye. Bu fosforilasyon çeşitlerini mutlaka bileceğiz. Hangileri insanda olur, hangileri hayvanlarda olur, hangilerini bitki yapar ya da hepsinin görüldüğü bir canlı grubu var mıdır? Bu sorulara yine cevap verebilmemiz lazım. Substrat düzeyinde fosforilasyon ne demek? Ve kimler yapıyor bu fosforilasyon çeşidini? Yapısında bulunan, fosfat bulunan bir substratın. Substrat ne demek arkadaşlar? Hatırlıyorsunuzdur. Enzimlerin etki ettiği maddeye substrat denir. Yani substratta bulunan fosfatın enzimler yardımıyla A D P'ye aktarılmasıyla A T P sentezlenmesine substrat düzeyinde fosforilasyon denir. Kısaca buna S D F diyoruz. Yeryüzündeki bütün canlılar substrat düzeyinde fosforilasyon yapar. Yani bakterilerde de substrat düzeyinde fosforilasyon görülür. Bitkilerde de görülür, hayvanlarda da görülür, insanda da yine görülür. Yani bu çok önemli bir fosforilasyon çeşidi. Oksidatif fosforilasyon ne demek? Adından da anlaşılıyor. Oksidatif oksijenli solunum ya da oksijenin kullanıldığı bir olay. Organik molekülden ayrılan hidrojenlerin, biliyorsunuz organik molekül derken burada besinleri kastediyor. Yani karbonhidrat, protein, yağ gibi besinleri kastediyor. Organik molekülden ayrılan hidrojenlerin yüksek enerjili elektronlarının oksijene taşınması sırasında açığa çıkan enerjiye ise oksidatif fosforilasyon denir. Yani burada yine oksijen kullanılıyor. Organik besinden kopan hidrojenlerin elektronları oksijene aktarılıyor. Buradan da demek ki oksidatif fosforilasyon oksijenli solunum yapan canlılarda görülür. Peki oksijenli solunum yapan canlılar hangileri? Bunları hatırlıyorsunuzdur. İnsanlar, hayvanlar, bitkiler, yani ökaryot canlıların tamamı ve bazı prokaryotlar oksijenli solunum yapar. Her ikisini kıyaslayacak olursak substrat düzeyinde fosforilasyon daha fazla canlı çeşidinde görülür. Fotofosforilasyon. Bunun da yine isminden anlayabilirsiniz. Foto ışık demek, fosforilasyon A T P sentezi demek, ışıkla enerjinin üretilmesi olayı. Bu da hangi olayda oluyordu? Fotosentez olayında. Fotosentez sırasında ışık enerjisi kullanılarak A T P sentezlenmesine fotofosforilasyon denir. Kemofosforilasyon ise yeryüzünde daha az canlı çeşidinde görülür. Bakterilerde kemo kimyasal maddeler kullanılarak A T P sentezlenmesi demek. Bazı bakterilerin, bakın bakterilerin bazılarında görülüyor çünkü bu olay, İnorganik moleküllerden kimyasal reaksiyonlar yoluyla elde ettikleri enerjiyle A T P sentezlenmesine de kemosentetik fosforilasyon denir. Hemen şöyle bir toparlayalım arkadaşlar. Ee, insanlarda substrat düzeyinde fosforilasyon ve oksidatif fosforilasyon görülür. Bitkilerde fotofosforilasyon da buna ilaveten görülür. Kemosentetik fosforilasyon sadece bazı bakterilerde görülür. E, dersimiz bugünlük burada sona ermiştir arkadaşlar. Sonraki derste görüşmek üzere.